Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana size de ama herkese herkese merhaba. Evet, bir F bir yirmi beş ile ilgili bir trailer yayınlandı. Sizlerle birlikte ilk defa izleyeceğim. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin ve de abone değilsen abone olursan tadından yenmez. F bir bambaşka bir hastalık, gerçekten öyle. Bu arada Lewis Hamilton da F bir yirmi beşin, e, direkt kapak yüzü oldu. Ferrari'de bu sezon biliyorsunuz ki. E, birlikte izleyeceğiz. E, videonun normalde bu tarz bir kayıtta videonun sesini kısarım ama kısmayacağım. Çünkü direkt, e, o sesi duyalım. O motor sesini, Ferrari sesini ve de F bir sesini duyalım genel itibariyle. Beğeninizi eksik etmeyin diyorum. Gerçekten, e, şöyle F bir yirmi üçü baya baya oynadık. yirmi iki oynadık, yirmi bir oynadık, yirmi oynadık. Önceki serilerini kanal olmadan önce F biri hep takip eden ve oyun olarak da oynayan biri olarak da evet yirmi beşe biraz şeyim. Hani olur mu? Bu sefer yirmi beşi ilk çıktığı zaman alabilir miyim? Ancak çok pahalı. Onu da biliyorum. Bir şekilde bakacağız artık. Sizlerle birlikte ilk defa izleyeceğim. Sadece bir kapak fotoğrafını gördüm yirmi beşin. Ee, Lewis Hamilton'la ilgili. Evet, çok konuştum. Haydi bakalım. Haydi. Hızlı bir şekilde başlayalım.
My driving style, it's always been aggressive. I think it's gone from being all out, all risk. Now it's a marathon, not a sprint.
A new year, a new era, a new season. Welcome to the all-new F one twenty-five.
Now there was a time.
It's a great start for Hamilton.
Awesome.
What a race this has been from Mayer.
Still we rise, guys.
The rookie showing the champ what he's made of here.
This kid is quick.
That was fun.
I can catch her. She's going for it. Oh no! Her race is over.
Evet, hikaye modu da var.
Remember, we don't beat Red Bull by copying them.
Evet. <laughs> Güzel, buna sevindim.
Focus on the bigger picture.
Into the pits they come. And they come out the pit entry.
<laughs> Yes, guys.
This is a game changer.
This is amazing.
I'm on it. Jackson's making a move on Piastri. Hamilton goes the other way. This is gonna be so close. Side by side to the line. He's done it.
Let's go.
And Hamilton wins.
If you think you know how your story ends, think again.
Oh, and who's this?
How you like me now?
Pre-order F one twenty-five now.
Yani ön sipariş alıyor da bayağı pahalıdır. Onu da söylemek lazım. Sadece en çok sevindiğim konu hikaye modunun devam edeceği. Yani o güzel. Ona çok sevindim. Genel itibariyle tabii ki e, bir gameplay izleme <laughs> olayı yok. Hani çok tatlı duruyor. Ancak şunu da söylemek lazım. F bir yirmi üçten sonra yirmi dörde geçiş, yirmi dört tabii ki yani gitgide seri eski şeyinden kaçıyor gibiydi. Yani, yani eleştiri alıyordu. yirmi dörtte bayağı eleştiri aldı. Ee, hikaye modunu devam ettiririz. Bu arada güzel oldu. Yani bir Breaking Point'ti. bir ve ikiyi oynarız. İnşallah bir deneme sürümü zaten olayımız olur. Deneme sürümünde oyuna bakma şansım olur ama satın alma alma konusu gerçekten çok pahalı olur fiyat olarak. Ama heyecanlandırdı beni F bir hastaları için de çok keyifli. Güzel olmuş, çok güzel, keyifli. Yani, e, çalışılmış bir trailer. Bayağı iyi. Yani bence Hamilton güzel, e, hava yakalamış ama gerçekte böyle mi? <laughs> En son yarışta Ferrari diskalifiye olmuştu. Evet. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Görüşmek üzere. Bakalım hız bizden yana olacak mı? Çok pahalı, çok. Önceden bu kadar pahalı değildi. E A'ya geçtikten sonra F bir oyunu çok çok fiyatlar yükseldi. Oyunlarda görüşmek üzere. Canlı yayınlara, videolara beklerim. Her daim oyununa ve sağlıkla kalın. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Haydi bakalım.